Yani hocam ben ilk defa geldim. Ben üniversitede çalışıyorum. Öğretim üyesiyim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben evet, yüzme antrenörüyüm. Merhaba, hoş geldiniz.
Çocuklar döneleriniz var, şortlarınız, gözlükler, çok iyi yakalamışsınız. Harika. Şey, keşke bize. Paris'te.
Sayın Valim, antrenörümüz mesafeleri yaptı antrenörleri.
Çok Tatildesiniz. Hem tatilinizi değerlendiriyorsunuz, hem vücudunuzu güçlendiriyorsunuz, hem de bir spor dalında kendinizi geliştiriyorsunuz. Sporu hiç bırakmayın. Spor sağlıklı hayat için çok önemli ama sadece onunla da ilgili değil. Kişiliğinizin gelişmesi, sosyal yönünüzün zenginleşmesi. Bu grubun hocaları kimler?
Hocam, ya benim hocalarım. Benim hocalarım. O benim işte hocam.
Bugün yüzme havuzlarımızı gördük. E, ilimizde e, bildiğiniz gibi Gençlik Spor Bakanlığımıza ait İl Müdürlüğümüz tarafından işletilen e, tam olimpik yüzme havuzumuz var. E, stadyumun olduğu yerleşkede. Orada e, incelemede bulunduk. Şimdi de Eyyubiye ilçemizde spor salonunun bulunduğu bölgede kurulmuş olan bir portatif havuz. Burada da gençlerimiz, çocuklarımız ilk aşama yüzme eğitimlerini alıyorlar. Yüzme antrenörlerimiz e, onların gözetiminde çalışmalarını sürdürüyorlar. Yüzme tabii Şanlıurfa'da çok önemli. Yüzme havuzu ihtiyacımız da halen e, devam ediyor. E, neden önemli? Çünkü çok sıcak bir iklimdeyiz ve e, burada her zaman dile getirdiğimiz gibi maalesef yaz aylarında bilhassa su kanallarında, baraj göllerinde, göletlerde gençlerimizi kaybediyoruz. Onlar yüzme amaçlı, serinleme amaçlı buralara giriyorlar ve maalesef e, tatlı suyun ve akıntının getirdiği ya da yüzme bilmemenin getirdiği bir durumla karşılaşıp hayatlarını kaybediyorlar. Bizim burada temel hedefimiz yüzmeyi bakanlık olarak, Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak yüzme bilmeyen kalmasın stratejisiyle yıllardır sürdürülen çabalar sonuç veriyor ve pek çok gencimiz, çocuğumuz yüzme sporuyla tanışıp yüzme öğreniyor. Bunun bir örneği de işte bu portatif havuzlar. İlimizde on adet portatif havuz var. dördü il merkezimizde hizmet veriyor. altısı da dış ilçelerimizde. Ve tabii ki en büyük potansiyel, e, olimpik yüzme havuzumuz. Kapalı yüzme havuzumuz on iki ay çalışıyor. Haftanın sadece pazartesi günleri temizlik ve hazırlık için hizmet dışı. Bunun dışında altı gün süresiyle sabah erken saatlerde ve akşam saatlerinde yetişkinlere serbest saat, bir, bir saat on beş dakikalık, e, dilimler halinde, seanslar halinde hizmet veriyor. Bunun dışında kurslar, eğitimler, çok canlı bir süreç orada devam ediyor. Bugün, e, ben de çok beğendim oradaki çalışmaları ve şu anda gerek olimpik havuzumuz gerekse portatif havuzlara sekiz bin altı yüz çocuğumuz, gencimiz kayıt yaptırmış, buralardan fiilen yararlanıyor. Bu sayının artması lazım. E, ve belediyelerimizin de pek çok tesisi var, yüzme havuzu var. Bu sayıların daha da arttırılması lazım. Tesis ihtiyacı bir hayli fazla. Gençlik Spor Bakanlığımız olsun, belediyelerimiz olsun, ilimizde havuz sayısını bilhassa, e, kapalı yüzme havuzu sayısını arttırmalıyız ki yaz ve kış buraları insanlarımız, çocuklarımız, gençlerimiz ve yetişkinlerimiz kullanabilsin. Böylesine faydalı bir, e, sporun ilimizde de yaygınlaşması gerçekleşsin istiyoruz. Çabamızı bu yönde sürdüreceğiz. Ben bütün bu, e, konuda çocuklarını kurslara getiren, yüzme sporuna alıştıran velilerimizi, büyüklerimizi de tebrik ediyorum. Gerçekten, e, güzel bir, e, girişimde bulunmuşlar. Yine bu konuda antrenörlerimize, Gençlik Spor Müdürlüğümüzün bütün çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Hem öğreniyorsunuz, hem eğleniyorsunuz, değil mi? Hem birbirinizi tanıyorsunuz. Başarılar diliyorum size. Ailelerinize çok selam söylüyorum. Teşekkür ederim.
Evet, bu konuda e, belediye sahasını kullanmak. Jimnastik kulübü
Nasılsınız gençler? Şöyle yapalım. İyi misiniz? Sağ olun.